Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere C# yazmış olduğumuz Dynamo node'larına nasıl yardım dosyaları, yani help dosyaları oluşturacaksınız, onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle mesela basit bir örnekle gösterecek olursak bir tane node ekledim. Node'un üzerine geldiğimde o node'un ne işe yaradığını veyahut da input ve output'ların üzerine geldiğimde onların ne olduğunu gösteren çeşitli ipuçları çıkıyor. Ya da node'un üzerine sağ tuşla tıklayıp help'i seçtiğim zaman o node'la ilgili ayrıntılı bir şekilde yardım bilgilerini görebiliyoruz. İşte description, bu node'un ne işe yaradığını, node'un hangi grupta olduğunu, işte input'ların ne olduğunu, output'un ne olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi sizlere C#'ta kendi node'larınızı yazdığınız zaman bunu nasıl oluşturacaksınız, onu anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili dokümanlara Dynamo'nun web sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dynamo BIM.org sitesine girdiğiniz zaman şurada developer sekmesi var. Oraya girdiğinizde C#'da veyahut da Python'da kodlar yazacağınız zaman nasıl yazmanız gerektiği ile alakalı çeşitli yardım dosyaları var. Ben de bu uygulama için bu yardım dosyalarındaki ipuçlarını kullanarak yardım kodlarımı yazmaya çalışacağım. Şimdi şuraya geçelim. Burada mesela iki sayıyı topladım. Bir node'um var. O node'umun üzerine sayı 1'in, sayı 2'nin ne olduğu, bu işlemin ne işe yaradığını yazacağım. Ve o projeyi yeniden oluşturduğum zaman Dynamo'da bunların oluşup oluşmadığını göreceğim. Şimdi ilk önce bu işlemin nasıl yapıldığına dair yardım dosyalarından bir tane örnek buldum. Bu örnekte 3 tane slash konulmuş açıklamalar var. Şeyin işlemden, yani oluşturduğum node'dan önce gelen şu kısım. Bu kısmı kopyalıyorum. Ctrl C ile. Benim oluşturduğum node'un önüne yapıştırıyorum. Burada şu summary denilen kısım node'un açıklaması arkadaşlar. Yani description. Bu node ne işe yarayacak? İki sayının Toplamını veren node diyelim. Node. Param name dedi. Inputların ne olduğu. Return dedi. Output'un ne olduğu. Output'u yazalım hemen. İki sayının toplamını verir. Sayıların toplamını verir diyelim. Sayıların toplamını verir. Tamam. Şu search Dynamo'da boş ekranda sağ tuşla tıkladığınızda çıkan arama kutucuğunu bu node'u nasıl arayacağınızı. Mesela topla yazacağım ben. Toplama yazacağım. Sağ tuşla tıklayıp Dynamo'da çıkan arama kutucuğuna toplama yazdığım zaman otomatikman bana bu node'u gösterecektir. Veyahut da işlemler. Burada tabi toplama için sadece toplama yazmamız yeterli olacaktır. Ancak mesela arazi modelleme veyahut da surface işlemleri yaptığınızda birden fazla kelime de kullanabilirsiniz burada. Şurada param name kısmına burada iki tane input'um olduğu için bunu şu şekilde kopyalıyorum. Şöyle yapalım. Param name'in bir tanesi sayı 1, bir tanesi sayı 2. Sayı 1. Bunu A, B şeklinde de yazabilirdim. Onların aslında sayı 1, sayı 2 burada tanımlama için yeterli oluyor ama eğer A, B şeklinde yazmış olsaydım bunların ne olduğunu açık bir şekilde buraya yazmam gerekecekti. Sayı, birinci sayı yazacağım ben. İkinci sayı bu. İkinci sayı. Şuraya da birinci sayı yazacağım. Birinci sayı. Görüldüğü gibi bu node için gerekli ipuçlarının olduğu satırları C# içerisinde oluşturdum. Kaydediyorum. Şimdi bunun program tarafından, yani Dynamo tarafından görülebilmesi için şöyle bir işlem yapmam gerekiyor arkadaşlar. Projemin üzerinde sağ tuşla tıklayıp özelliklere giriyorum. Açılan özelliklerde build sekmesi seçiliyken şurada XML Documentation File diye bir şey var. Bunu tıkladığınızda sizin Şurada oluşturmuş olduğunuz ipuçlarını projeyi yeniden oluşturduğumda bir XML dosyası olarak oluşturacak program ve Dynamo'yu çalıştırdığımız zaman Dynamo node'ların ipuçları için otomatikman o XML dosyasını okuyacak. Bakın burada tanımladım. Kaydedelim bunu. Kaydediyorum ve projemi yeniden oluşturuyorum. Bakın projem oluştu. Şimdi gidiyorum Revit'imi açıyorum. Projemi açtım. Dynamo'ya geçiş yapıyorum. Boş bir sayfa açalım. Tam ekran yapalım. Şimdi bu node'u bu node'u aramak için search satırında toplama yazmıştım. Şimdi gidiyorum Dynamo'da sağ tuşla tıklayıp toplama yazacağım. Bir hata oluştu zannedersem. Bir bakalım. İşlemler. Node'umla alakalı bir problem var arkadaşlar. Kapatıp yeniden bir bakacağım. Evet. Bakın şurada bir yanlış yapmışım. Bu sayı 2 olması gerekiyor. Tabii kopyala yapıştır yaptığınız zaman bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İki sayının toplamını verir. Tamam. Şimdi node'umu tekrar oluşturacağım. Evet. Şimdi Dynamo'yu tekrar açıyorum. Şimdi projem açıldı. Manage'den Dynamo'yu açıyorum. Şimdi tekrar bir kontrol edeceğim. Boş bir sayfa açıyorum. Evet, bakın bu sefer node'um gelmiş. Şimdi toplama yazacağım. Bakın. Topla iki sayının toplamı, gördünüz mü? İki sayının toplamını veren node. Sayı 1 double. Sayı 2 double. Tabi burada ben sayı 2 i harfiyle yazdığım için o ipuçları yine gözükmedi. Output'ta sayıların toplamını verir. Şimdi şöyle tekrar bir help dosyasını açalım.
Bakın, burada gözüküyor. Şunları arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. Bakın, sayı 1. Aslında şuradan kopyalayarak yapıştırırsam daha mantıklı olacaktır. Şu da sayı 2. Ctrl C, Ctrl V. Tabi aslında şuradaki inputları kopyalamak daha doğru olacaktır. Kaydediyorum. Şimdi tekrar oluştur dediğim zaman şurada tam istediğim gibi açıklamaları görebileceğim arkadaşlar. Görüldüğü gibi işlemi yapmak çok basit. Sizler de bu tarz işlemleri kendi projenizde yapabilirsiniz. Ayrıca daha ayrıntılı işlemler için Dynamo BIM Org'daki Developer seçeneğini, sekmesini tıklayıp buradan ayrıntılı yardım dosyalarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar.